Seda'ya gidiyoruz. Gümen bende. Evet hepimiz güzel bayanlarız. Kimi erkeksi durur ama güzeldir. Ben erkeksi mi duruyorum? <laughs> ben çok alındım bebeğim. Yok alınacak bir şey yok. <laughs> ya ya ya. <laughs> hayır. hayır. hayır hayır Çok hoş bir bayansın. Yemin ediyorum sana. Bak, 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 Belki bak, silikon bak. yaptırdıktan sonra daha hoş bulabilirim seni. Bak. <laughs> Nasıl bir tepki verecek acaba? En az sizin kadar merak ediyoruz. Genelde tahmin ederim tepkilerini ama şu anda kesinlikle tahmin edemiyorum ya. Tamamen donuk kalacak. Hiçbir şey söyleyemeyecek. Ya da inanmıyorum deyip yani böyle şey çığlığı basacak bilmiyorum. O tekne niye bize doğru geliyor? Ya aslında şu an ne söyleyeceğimi düşünüyorum ama hani kafamda sürekli bir şeyleri toparlıyorum. Ondan sonra unutuyorum. Kanka mı oldunuz siz? Aha. Bak sen. Arkadaşlar tekne yanaştı <laughs> farkında değil misiniz? Ya, Daldınız evet. dedikoduya muhabbete. Gezmeye gidiyoruz Farklı herhalde. Gizleyin. Yarışmada satın aldığı kıyafet var üzerinde. Ama ayakkabıları da gayet hoş durmuş. Yok artık. Bence Cengiz Bey geldi. Yok artık. <laughs> yok yok değildir ya. Tahmin etmiyorum. Bizim bence tekne geldi. de bize bir O niye kapalı? Şu an çok meraklı bir şekilde bakıyorlar. Ya, ya bence Cengiz, Cengiz Bey ya. Cengiz yarışmanın başından beri söylüyorduk. İnşallah gelir diye. İnşallah gelir. İnşallah, inşallah, inşallah gelir diyoruz. Evet. Ama çok şaşırırım ya. Sesim zaten kısıktı. Hani heyecandan cidden daha da fazla kısıktı ya. Böyle Ay çok heyecanlı. Sen nereye bakıyorsun çok tekneye seyir. bakıyorum. Ben biraz şey ona Kesinlikle biri var orada bak. Şu an tepkisini gerçekten merak ediyorum. Çünkü bu teknenin içerisinde kim var çok merak ediyorlar şu an. Gerçekten, ben, mi? Ya, gerçekten evet. mi? Ya gerçekten mi? Ee, kızım ay hadi Cengiz ya. ya. Hadi yavaş yavaş diye patlayayım. Ben, ben kalbim, kalbim çıkacak artık yerinden yemin ediyorum. Çok heyecanlıyım. Buradan ölmek var dönmek yok yani. Ya biri geliyor ama. Hani şu an kalbimi dinlemenizi isterdim gerçekten. Hani bir kalbimiz eğer mikrofon kalbimin üzerinde olsaydı eminim benim, benim sesim duyulmazdı. Hazır Şaka mi? ya. Aa, bu kadar. Hani? Ay ağzıma evet, çıkardım benim. Zamanı geldi sanırım. Benimki Görebiliyor musun mu çok merak Sakışı'dan? Hayır sakin. Aaa! Ya! Aaa! Aa! A -a. <gülüyor> <gülüyor> Oha falan oldu. Öyle şimdi anlamadım. Bırak! Ne <laughs> getiriyorsun <laughs> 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 o günü? <laughs> Bırak! Seda. My wow. Yok artık. Wow. Seda Hanım başta olmak üzere herkes şokta. Çok şok çok. Wow. İnanmıyorum, şaka yapıyorsun. Biliyorsun ki sen çok İnanmıyorum. <gülüyor> <gülüyor> Şu an Please. şaka olmalı bu. Benimle gelir misin? <laughs> <laughs> Aa. <Bravo>. Yapamıyorum, <laughs> ayakta duramıyorum. Ay, Seda Hanım dondu kaldı. Evet diyecek ama o basit kelime zor çıkıyor dudaklarının arasından. Evet aşkım. Evet canım. <laughs> Ve işte başardı Burak Bey. Çeşme sahilinde romantizm en tepelerde. <laughs> Aşkım senin için bunu yiyecek yalnız farkında mısın? Çok korkuyorum. Gördüğümüzün yok. Evet dedim. Evet dedim, görüğümüzün evet, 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 yok. Evet, evet dedim, görüğümüzün yok diyor. Bravo! bravo. bravo!

Benim bence hiçbir şeyim yok. Benim e yok. Sen al buradan Tek bir Bence de. Tamam sen aradan çıktığına göre dört kişi olacak. Devam edelim. <laughs> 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 bak bir de çocuğu var. Günahına giriyor. İnanmıyorum. Çocuk ve program başındaymış. Şey biz de varız burada. Pardon. Evet, Artık. Burada. Hayır, duymak istiyorum mı? bağır evet. ya, bağır, bağır. Ay, yalnız olsun. ben çok fena oldum evet, ya. Hadi, Evet. Duymak istiyorum, evet. Evet. <laughs> evet. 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 Ne diyelim? Bize düşen sizlere mutluluklar dilemek çocuklar. Yok, yok ben. Vallahi e, tepeye çıkacağım. Evet. ben yarışmayı Hı terk, terk ya. etmek istiyorum. <laughs> Moralim bozuldu. Bu şartlar altında daha fazla duramayacağım. Sen yani titriyorsun. Ay, Korkun çok tatlılar ya. <laughs> Ay. Elif de otur sen Ayakta kalmayın buyurun. <laughs> Bakacağım. Düşün bakalım bir daha. Bir daha düşün. Sevgi yolu. Şey <laughs> bir pasta almadı O olmadı <laughs> öyle ya. <gülüyor> <gülüyor> bir pasta falan pasta. Vallahi, <laughs> vallahi <Aynen>. ya. Go <laughs>